TÜRKİYE Bankalar Birliği'nin Risk Merkezi'nin yayınladığı raporda İzmir'e dair veriler de yer aldı. Temmuz ayında kullandığı kredi kartları dahil bireysel kredi 158 milyar 3 milyon 100 bin TL'den 164 milyar 847 milyon 900 bin TL'ye çıktı. İzmirliler bir ay içerisinde yaklaşık 6,8 milyar daha borçlandı. Bireysel kredi borçlarında 3. sırada yer alan İzmirlilerin ortalama borcu 2066 TL daha artarak 50.006 TL'ye dayandı. Yine rapora göre İzmirlilerin kredi kartı borcuysa 57 milyar 130 milyon 900 bin TL'den 60 milyar 997 milyon 200 bin TL'ye çıktı. İzmirliler bir ayda kredi kartlarına yaklaşık 4 milyar TL daha borçlandı. Ortalama kredi kartı borcuysa 24.557 TL'ye çıktı. Geçtiğimiz yıla göre karşılaştırıldığında İzmirlilerin kullandığı kredi kartı tutarındaki artış dikkat çekti. 2022 Ağustos ayında İzmirliler kredi kartlarıyla 1,2 milyarlık harcama yapmıştı. Ortalama kredi kartı borcu ise 3 katını aştı. Geçtiğimiz yıl İzmirlilerin kredi kartı borcu 18,6 milyar TL, ortalama kredi kartı borcu ise 8.552 TL idi. 2,5 milyona yakın İzmirlilerin kredi kartlarına borcu bulunuyor. Öte yandan İzmirlilerin kredili mevduat hesaplarına ise 9 milyar 855 milyon TL borcu bulunuyor. Ortalama kredili mevduat hesabı borcu ise 3833 TL oldu. Ayrıca İzmirlilerin kullandığı ihtiyaç kredileri ise 55 milyar 706 milyon 600 bin TL'ye aştı. İhtiyaç kredisi kullanan İzmirlilerin ortalama borcu ise 53.632 TL oldu. Öte yandan İzmirlilerin konut kredilerine 29 milyar 871 milyon 600 bin TL, taşıt kredilerine 7 milyar TL borcu bulunuyor. Konut kredisi kullananların ortalama 238.350 TL bankalara borcu var. Ayrıca konut ve taşıt kredilerindeki azalış da dikkat çekti.